Merhabalar. Bu videoda haftalık yorumlarda kısaca bahsettiğim Neptün Lilith karşıtlığından biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü enteresan bir etkileşim yaşayacağımızı düşünüyorum. yirmi dokuz Haziran civarında, Haziran ayının son günleri ve Temmuz ayının ilk günlerinde kesinleşecek olan bu açı ortalama yirmi günlük bir etkileşimi barındırmakta. Yani yirmi dokuz Haziran'ın on gün öncesinden on gün sonrasına kadarki süreci tetiklemekte ama yine de en yoğun enerjiler dediğim gibi yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Haziran civarı meydana gelecektir. Bu etkileşim nedir diye sorduğumuz zaman Neptün Lilith karşıtlığı yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda ve yirmi dokuz derece Balık Burcu'nda meydana gelen bir yerleşimden bahsediyoruz. Özellikle yirmi dokuz derece İkizler, Başak, Balık ve Yay burçlarında gezegen dizilimleriniz varsa veya önemli köşe noktalarınız varsa bu sayacağım etkileşimlerden doğrudan tesir alacağınızı da belirtmek isterim arkadaşlar. Tabii onun dışında ilk derecedeki terazi, oğlak, koç ve yengeç yerleşimleri de tetik alacaktır. Yani yirmi dokuz derece son derecelere yaklaştığı için, analitik bir derece olduğu için biraz daha farklılık arz etmekte. Şimdi Neptün Lilith karşıtlığı bize neyi gösterebilir? Biliyorsunuz uzun yıllardır Neptün Balık burcunda kendi yönetici konumunda, kendi güçlü olduğu konumda çalışmakta. Ve artık yavaş yavaş Neptün'ün Koç burcu transitine de hazırlandığımız, yani büyük bir döngünün kapandığı, yeni bir döngünün başladığı bir sürecinde arifesinde olduğumuzu söyleyebilirim. Tıpkı Plüto Kova çağı gibi Neptün'ün de Koç burcuna geçişi özellikle inanç sistemimiz, maneviyat, ruhsal alan e, ve spiritüel konularla ilgili bambaşka konulara meyletmemize sebep olacak. Neptün balık transitiyle beraber spiritüel konuların daha soyutlaştığı, belki bu konuda suistimalin de fazlalaştığı, bazen kandırmacaların, aldatmacaların da olduğu, bazen insanların birbirini illüzyonlara da sevk ettiği bir döngü var. Ama tam anlamıyla bu tarz konularla alakalı e, herhangi bir şekilde inisiyatif alan, sorumluluk alan veya bu konularda liderlik eden, belli bir görüşe sahip çıkan kişiler olmadı. Neptün Koç transitiyle beraber çok daha enteresan süreçler deneyimleyeceğiz. Onları da inşallah e, vakit olur, fırsat olur da uzun uzun konuşuruz. Şimdi bu videonun konusunu çok fazla saptırmayalım isterim. Neptün Lilith karşıtlığı peki e, neyi çalıştırabilir biliyorsunuz? Lilith ve Neptün de aslında çok fazla açıklanabilir e, arketipler değilmiş gibi. Sanki e, iki yüzü olan, madalyonun iki yüzü olan sembolizmaları ifade ediyormuş gibi. Bir karanlık tarafları var, bir de bizi değiştiren, dönüştüren tarafları var. Dolayısıyla oldukça derin bir etkileşimden bahsettiğimizi ifade etmek isterim. Yani gözlemlenmesi zor bir etkiden bahsediyoruz. E, oturup okumak gerekecektir bu etkileşimi. Zaten herkes aynı oranda etkilenmeyecek dediğim gibi. Gölgelerimizle, Hayallerimizle, gerçekliklerle yüzleşmek, manevi temaların iç içe geçmesi gibi bir gündemden bahsetmek mümkün. E, tabii aslında negatif bir takım enerji çalışmaları için de uygun olabilir. Manevi anlamda, ruhsal anlamda kendimizi ciddi şekilde korumamız gereken bir süreç. Ve bununla beraber bugünlerde yaşamış olduğumuz sezgisel konular, rüyalar, mesajlar, hislerimiz bize farklı şeyler anlatıyor olabilir. Mesela daha evvelden düşünmediğimiz kötü ve karanlık şeyleri düşünmeye başlayabiliriz. Daha evvel yüzleşmediğimiz durumlarla yüzleşebiliriz. İnsanların iç yüzünü görmeye başlayabiliriz. İnsanlar hakkında bazı yanılsamalar yaşadığımızı keşfedebiliriz. Veya aradaki bağlantının ne kadar derin ve köklü olduğunu fark edebiliriz. Herkes farklı çıkarımlarda bulunacaktır ama her ne olursa olsun buradaki çıkarım oldukça derin, köklü, dönüştürücü ve gizemli bir etkileşim. O yüzden ben de video çekme gereği hissettim zaten. Çünkü yoğun da etkileşimler var. Buna has bir video çekmek istedim. Bu tarz konularla ilgilenen bir grup da olduğu için kanalda bunlardan da bahsetmek istedim. Lilith arketipinden biraz bahsetmek gerekirse tabii Lilith biraz daha negatif olarak tasvir edilen bir arketip biliyorsunuz. Toplum ve astroloji tarafından hani biraz böyle arka odalara doğru atılıyormuş gibi bir durum var. Dişil enerjinin bastırılması, hak ve adalet arayışı, bağımsızlık ve isyan temaları Lilith'le ilişkilendiriliyor. Ee, yine cinsellik, e, takıntılar, saplantılar, cazibe, karşı konulamayan cazibeler yine Lilith'le ilişkilidir. Neptün ise illüzyonlar, sezgiler, maneviyat, rüyalar, bilinçaltı, bilinç dışı ve e, bizim kozmik alanla kurduğumuz bağlantı. Yani tabii ki burada zaman zaman sız, araya farklı enerjilerin sızması, böyle radyo frekansı gibi negatif veya pozitif enerjilerin sızması da söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla burada neyin doğru neyin yanlış olduğunu da kestirebilmek zor oluyor. Yani Neptün girdiği alanı biraz bulanıklaştırıyor, derinleştiriyor ve onun ardındaki gerçeği görmek biraz zorlaşıyor açıkçası. O yüzden e, Lilith-Neptün etkileşimi ve yirmi dokuz derecede meydana gelmesi artık bir durumun sonuna gelindiğini de bizlere göstermekte. Bir kapanış, bir tamamlanma enerjisinin de hakim olduğunu göstermekte arkadaşlar. İkilemde kaldığımız, kararsız kaldığımız ki değişken burçlarda meydana geliyor Başak Balık aksı. Belki de kafamızı karıştıran, zihnimizi bulanıklaştıran acaba, keşke, olur muydu, olmaz mıydı, olmalı mı, olmamalı mı gibi bizi arada derede bırakan, yol ayrımında, kesişim noktasında bırakan konulara dair de bazı sert yüzleşmeler yaşatacağını düşünüyorum. Öncelikle tabii ki illüzyonlarla yüzleşmek, kendimizi kandırdığımız, kendimizi aldattığımız, Göremediğimiz, görmeyi seçmediğimiz, görmekten kaçtığımız neler varsa bunların ne kadar aslında e, karanlık olduğu, ne kadar bizi kötü etkilediği gerçeğiyle yüzleşebiliriz tabii ki bu noktada. Büyük bir hayal kırıklığı etkisi çalıştıracaktır Neptün Lilith e, karşıtlığı öncelikle en basit tanımıyla bundan bahsetmek gerekiyor. Çünkü Lilith bizim doğamızdaki ham gerçekliği, ham cinselliği, yani saf halimizi bir yerde, saf halimiz derken pozitif bir anlam veya negatif bir anlam atfetmek doğru olmayacaktır. İnsan iki türlü iki türlü enerji bünyesinde barındıran bir mekanizma. Dolayısıyla bizim karanlığımız, bizim gölgelerimiz, bizim zihnimiz, bizim kalbimiz birlikte e, bu deneyimi yaşıyoruz. Bu beden deneyimini, bu dünya deneyimini yaşıyoruz. Ve bunu bütün bir şekilde kabul etmek işte kendini en saf, en ham haliyle kabul etmek demektir. En işlenmemiş, zihin oyunlarına dalmamış veya dışarıdan nasıl gözükürüm, el alem ne der, dışarıya bırakmış olduğum imaj nedir gibi sorulara takılmamış halimizi ifade ediyor. Hal böyleyken bu gerçekliği görebilme imkanımız artacaktır Neptün Lilith karşıtlığıyla ve büyük bir farkındalık ve netlik kazanmamıza sebebiyet verecektir. Her birimiz farklı alanlarda yaşayacağız elbet bu deneyimi. Ee, özellikle haritanızda yirmi dokuz derece Başak, yirmi dokuz derece Balık hangi evleri yönetiyorsa, oradaki konular, gündemler nelerse o konulara dair de bu değişimleri yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bilinçaltı kalıplarının çözülmesi, bazı sırların açığa çıkması, gizlenmiş, bastırılmış e, korkular, arzular, tutkular e, veya ihtiraslar, e, öfke, bu duyguların açığa çıkmasına sebebiyet verecektir. Belki de üstünü örttünüz, görmezden geldiniz, bulanıklaştırdınız ama o orada durmaya ve e, arka planda sistemi yavaşlatmaya devam ediyordu. Ancak siz onu görmeyi seçmiyordunuz. Bunu ya kendinize sindiremiyorsunuz ya başkalarıyla alakalı kabul edemediğiniz bir gerçek. Ama artık bilinçaltınızdaki karanlıklarla, gölgelerle, gerçek arzularınızla, gerçek isteklerinizle, hatta korkularınız ve öfkenizle yüzleşmek açısından da çok etkili olacağını düşünüyorum. Yani bununla yüzleşmeye cesareti gösterecek olanlar gerçekten büyük dönüşümler yaşayacaklardır. Büyük bir sıçrama yaşayacaklardır. Yine ruhsal anlamda büyük bir gelişim e, sürecinden bahsetmek mümkün. İyileşmek, ruhsal şifalanmak, yüzleşmek. E, yani bu korkularla aslında bir nevi yüzleşme halinden bahsediyoruz. Yani e, görürsem kaldıramam, bilirsem yapamam, öğrenmemem lazım, aman üç maymunu oynayayım, görmeyeyim, duymayayım, bilmeyeyim gibi bir e, tavır içerisindeysek ki hepimiz belli konularda bu tavır içerisindeyiz elbette ama artık bunlarla da yüzleşmek zorunda kalabiliriz elbette. Daha büyük bir e, bütünlük sağlamak, daha büyük bir şifa sağlamak ve ruhsal anlamda büyüme yaşamak için e, bu etkileşim e, yoğun bir şekilde çalışacaktır arka planda. E, ve burada Büyük deniş, değişimler, dönüşümler ve zorluklar da beraberinde gelecek. Yani bir değişim sürecine doğru gidiyoruz. Bir kapanış, bir tamamlanma sürecine doğru gidiyoruz. yirmi dokuz derece astrolojide artık bir konuyu tamamen kapatmakla ilgilidir. Bir döngünün tamamlanması ile ilgilidir ki bir sonraki safhada bir sonraki burcun temaları deneyimlenecek. Yani Neptün Koç, Lilith terazi etkileşimleri. Dolayısıyla Başak Balık arketipinden alınması gereken derslerin artık alınmış olması gerekiyor. Ee, sevilmek için fedakarlık yapmak, emek vermek, kendini feda etmek, saçını süpürge etmek, e, belki de gerçek isteklerini, gerçek tutkularını, gerçek arzularını göstermemek, e, değerli hisset, hissetmeyeceği yanılgısına kapılarak bu tarz duygularla da yüzleşmemizi sağlayacaktır. Dolayısıyla bu bir takım konuları artık serbest bırakmak ve bizi büyük bir dönüşüme davet etmek üzerine meydana gelen bir transit diyebiliriz. Büyük bir iç gözlem, yüzleşme zamanı. Tabii ki bunu fiziksel anlamda yüzleşmek istediğiniz kişilerle, aynaya bakarak kendinizle veya içsel anlamda bu durumu yaşayabilirsiniz. Bu noktada kalbinizin sesini dinlemek, sezgilerinizin size vereceği rehberliğe kulak vermek çok kıymetli olacaktır. Artık bize hizmet etmeyen, artık geçerliliğini yitirmiş, belki de karmik anlamda tamamladığımız, çünkü yirmi dokuz derecede artık uzun yıllar boyunca içsel hesaplaşmalar yaşadığımız farklı kişilerle, farklı olaylarla, farklı döngülerle aynı deneyimi yaşadığımız, deneyimlediğimiz konular varsa şayet, işte bunları da serbest bırakmak, bunlardan da kurtulmak adına bir takım fırsatlar getirecek ve kişisel gelişimimiz adına büyük bir, hızlı bir ivme yakalamamıza sebebiyet verecektir diye düşünüyorum. Ve gerçek benliğimiz, gerçekten ben kimim? En ham halimle, en saf halimle, en olduğum halimle, yani doğduktan sonra üzerime yapıştırılmış kimlikler ve maskeler haricinde ben kimim? Ve benim bu hayattaki yerim nedir? Benim bu hayattaki misyonum nedir ve isteğim nedir? Bunlarla yüzleşmek adına da çok güzel bir etkileşim yaratacaktır. Ve tabii ki kendi karanlığımız ve gölgemizle yüzleşmek. Yani gölge çalışması yapabilmek, kendi gerçekliğimizle yüzleşebilmek, kendimizi karşımıza alıp farklı versiyonlarımızla tanışabilmek adına da oldukça fantastik bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakalım sizler neler yaşayacaksınız? Şu an hali hazırda bulunduğumuz süreçte aslında bu etki başladı. Dolayısıyla belki bunu yavaş yavaş deneyimleyenler vardır. Bazı gerçekliklerle yüzleşenler, bazı hayal kırıklıkları yaşayanlar da vardır elbette ve kendisiyle de yüzleşenler, kendisini tanımaya başlayanlar vardır elbet. Dediğim gibi yaklaşık on Temmuz'a kadar da etkisi sürdürülecek ama en yoğun olduğu enerji yirmi dokuz Haziran civarı. Umuyorum bu video sizlere faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz, yorum yapar, paylaşırsanız mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz, OPHİKUS Astroloji hesabı olarak veya danışmanlık için ulaşmak isteyenler ophikus astroloji et gmail nokta com adresinden de ulaşabilirler. Hoşçakalın.